Farklı sunuculardan tam tamına elli milyon harcayarak en iyi arabayı bulmaya çalışıyoruz. Ben, Eymen ve Nusret kapışacağız. En iyi arabayı bulan yarışmayı kazanacak. Daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olursanız beş yüz bine çok az kaldı. Teşekkürler. Sunucuları çarkla beraber seçeceğiz. Bu mistik çarka tekrardan geri döndük. Üçümüz de çarktan çıkan sunucularda vakit geçireceğiz. Eğer sunucuyu beğenmezsek beş milyona bir daha çarkı çevirme hakkımız var. Bütçemizden beş milyon düşecek yani. Hazırsak başlayalım. Hızlı bir şekilde sunucuları belirleyelim. İlk Eymen başlasın. Hazır olduğunda çevireceğim.
Hazırım abi.
Evet, Eymen için çark geliyor. Bakalım ne gelecek? Irak geldi. Eymen sen yine bir düşün.
Tamam abi.
Birazdan bakarız. Bu arada buradaki sunucuların hepsi iki yüz elli aktifin üzerindeki sunucular. O yüzden sıkıntı yok yani, araba bulabiliriz. Evet Nusret, hazır oldun.
Efendim abi.
Hazır olduğunda söyle.
Hazırım. Ya Allah.
Haydi bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor? Almanya geldi. Uy, çok iyi.
İyi.
Bir B M W kopartır gelirsin oradan.
Tabii ki de.
Eymen, Irak'ta okey misin?
Abi ben bir tek... Yok abi ya, bir kez daha çevirelim.
Tamam. Bir kez daha çevriliyor. beş milyon düştü şu an. kırk beş milyon bütçesi olacak. Bir daha çevirdim. Bakalım Eymen'e ne geliyor? Eymen'e en popüler sunucu geldi. Güzel. Eymen artık mutlusundur diye düşünüyorum.
Evet abi, güzel oldu.
Benim buradan tek istemediğim Türk sunucusu. O başka her şey okeyim. Evet. Kendim için çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. Gürcistan geliyor. Komşuya gidiyoruz. Bakalım komşuda neler çıkacak. Ben kabul ediyorum. Problem yok. Ve üçümüzün sunucuları belli oldu. Bu şekilde görebilirsiniz. Haydi bakalım oyuna geçelim. Evet, herkes sunucularını ayarladı. Üçümüz de aynı anda giriş yapınca süremiz başlayacak. kırk beş dakikalık süremiz olacak. Bakalım en iyi arabayı bulabilecek miyiz? Sağ üstten süreyi takip edebileceksiniz. Evet beyler, hazırsanız üç, iki, bir başlattım süreyi. Giriş yapabilirsiniz. Evet, en iyi sunucu bence Eymen'de. En iyi sunucusu en iyi sunuculardan bir tanesi. Valla biz Gürcistan'da pazarda bir kişi bile yok. Biz ne yapacağız? Galiba geçmiş olsun. Nusret, sende nasıl odalar? Var mı pazarlarda birileri?
Bir iki kişi var abi.
Bu arada arabam çok iyi. Odaları gezmeye devam edeceğim. Valla aşırı zor işim. Bu arada hemen çarkı çevirdiğin için beş milyon hesabından düşürmeni istiyorum. Evet, bu sefer pazarda birileri var, tamam. O kadar da kötü bir sunucu değil. Bak, komşu ülkemiz sonuçta. Ee, araba zevklerimiz belki benziyordur. Güzel arabalar bulabiliriz. Tek bir araba finalde gösterme hakkımız var. O yüzden şansımızı iyi kullanmamız lazım. Evet, bu pazarda da insan var ama boş. Ama bunlar Among Us karakteri konuşuyor. Hatırlıyorum ben bunları. Şöyle pazarda iki tane araba var. Bir tanesi Honda Civic, bir tanesi Bugatti. İkisi de on milyon. Biraz kazık bir sunucu galiba bu. Vallahi ikisi de çok pahalı, alınmaz. Burada R otuz iki var. bin altı yüz doksan beş H P ve on beş milyona satıyor. En uygunu bu galiba ama maalesef bunu da almayacağım. Biraz daha biz çizimli arabalara yönelmemiz lazım. Aa, odalarda araba var mı Nusret?
Var abi ama satmıyorum.
Satmıyorlar mı? Ben de pazarda bir tek ben varım. Toplam dokuz dakikayı geride bıraktık. Üçümüz de şu anlık araba almış değiliz. İşimiz çok zor olacak.
Aldım. Onun ekran kaydını aldım.
Araba mı aldın?
Evet.
Ne aldın? Kaç milyona?
Bir buçuk milyon Mercedes.
<laughs> Onu pek finale götüremezsin gibi Nusret. Ne dersin?
Yeni, yeniden alacağım abi.
İyi, iyi, en azından bir araban olsun. Türk sunucusundan da beter olabilir mi bu sunucu? Kimse bir şey satmıyor. Baksana hepsi deli gibi dönüyor sadece etrafta. on beş dakika süremiz geçmiş ve elimizde elde var sıfır. Nusret en azından bir tane araba almayı başardı. Ama Eymen'de hiçbir şey yok. on beş milyona altı çarpı altı satıyor. Valla on milyona indirirse almayı düşünüyorum. En azından elimde bu olsun. Yok arkadaşlar, çok cimriler yani beş milyon bile inmiyorlar. yirmi bir dakika geçmiş, yirmi iki dakika. Artık araba almam lazım. Oda değiştiriyorum, yine bu odaya geliyor. Arkadaşlar oda değiştirmeyi bırakacağım. Şu köşeye pusacağım. Valla geleni almaya çalışacağım. Güzel arabaları var mı? Var. Bazılarında çizim bol ama kimse satmıyor. Evet, bu şekilde pusuya yattım. Şansımıza inşallah araba gelir. bin altı yüz doksan beş H P Supra var ama çizim yok ki, yarışmayı asla kazanamam.
Benim fikrim bir tane çizim bulunca bütün parayı çizime yatırmak.
Aynen. Yatırırsan zaten çizim alabilirsen yarışmayı kazanırsın. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum da adamlar araba satmıyor. Bak adam teker yakmaya gelmiş buraya. Son yirmi dakika süremiz kaldı. Evet, kırk milyona F iki satıyor ama almak istemiyorum. on bir alabildim mi? Yok, alamadım ya. Almışım, tamam. on bir paraya Audi aldım. En azından artık arabam var.
Abi bir tane çizimli Supra var.
Alabilecek misin onu?
Abi Supra'nın sıfatına bak.
Ben bedavaya araba buldum.
Nasıl? Hayda.
Bedava, hatta sarı şeyi var. Dumanı var. Duman rengi. Japon bayrağı. Hem body kitleri de var. Şu an ben iyiyim he. Şu an bedavadan bulduk. Allah razı olsun. Şimdi bunun odaya gideceğim. Bu şans getirir belki bana.
Öyle bir çizim aldım ki kazanma ihtimali. Sizin kazanma ihtimaliniz on. Yani o kadar iyi.
Ya çizim nasıl denk gelebiliyor ya? Nasıl çizim denk gelebiliyor ya? Biz garibanız ya.
<laughs>
on dört milyonla i yedi satıyor. Vallahi bunu da alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. on dört milyona i yedi artı bir bu. Ya hesap diziyor olsak güzel olurdu ama şimdi otuz beş milyon paramız var. Ve süremiz az.
Ben rahatım artık ama yine de araba arayacağım.
Vallahi ne aldığı çok merak ediyorum. Şimdi i yedi mi yoksa Audi mi? Bunu karar vermem lazım. Bence Audi daha iyi gibi geliyor bana. Finalde kazanmamız için. Ama Nusret çizim almış bile çoktan. Bizim çizim bulmamız lazım. Acilen çizim bulmamız lazım. Ve otuz dakika oldu bile. Bir şey yapmam lazım yoksa sen kazanacaksın. Ya da Eymen kazanacak. Eymen şu anda ciddi modu açtı. Bakalım güzel bir şey bulacak mı? En çok onun bulması lazım zaten. En yedi sunucusunda o var. Bu arabaya ihtiyacımız olmadığı için bir yandan satışa koyacağım. on beş milyona. En azından pazar kalabalık gözüksün. Ne oluyor? iki bir diyor. Ne olur şu B M W'yi bana ver. Ne olur bedava bana ver. Bana ver. Bak bu sefer de bu trolü yemek istemiyorum. <laughs> Hayır. Nusret adam bedavaya satacağım deyip trolledi ve gitti gülerek hem de. Hayatımda gördüğüm en kötü sunuculardan bir tanesi. Bir daha ismini listeye bile koymayacağım. Kimse bu acıyı çekmemesi lazım. Evet, son az dakikamız kaldı. Allah pazarda bekliyorum. Bir şey çıkarsa alırım. Çıkmazsa da finale gideriz. üç yüz bine buggy ve Türk bayraklı. Fan Mustang'e teşekkür ederim. Sağ ol kanka diyelim. İnşallah Türktür. Hesap listek şu an ben kazanırdım ama finalde bir araba koyacağımız için maalesef olmayacak. Bu arada arabamız da satıldı on beş milyonla. Şu an elli milyonum var ve iki tane arabam var. Bedavaya denk geldi ikisi de. Evet, Fan Mustang Türk değilmiş arkadaşlar. Ama biz Türk bayrağımızı aldık. Sıkıntı yok. Evet, şu an elimizde no.
Abi ikinci çizim, bir çizim.
Yok yok artık.
on milyona ikinci çizim.
Üzüldüm ben. Keşke beş milyon harcayıp çarkı çevirseymişim ya. Vallahi çok üzüldüm. Gürcistan'ın bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. Ha, bedava arabalar bulduk mu? Evet ama insanlar satmıyor, satmıyor. Yok. beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Finale geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım finalde arabalarımızı göreceksiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Finalde üçümüz de arabalarımızı getirdik. Şu anlık araçların üzerindeki çizimleri kapattım. Birazdan teker teker göstereceğim. Ama biliyorsunuz ki bizde çizim bile yok. Bakalım Nusret ve Eymen ne kadar kapışacak? Birazdan göreceğiz. Şimdi teker teker araçlarımıza bakacağız. Ve ondan sonra finalisti belirleyeceğiz zaten. İlk Nusret'in arabası. Şöyle Nusret'in çizimini kaldıralım ve çizimine bakalım. <laughs> Çok iyi. Hem e, Game Guardian'lı hem de çizimli mükemmel bir Audi. Çok güzel. Ben gayet beğendim. Kaç milyon aldın Nusret bunu?
otuz beş milyon. otuz beş milyon.
otuz beş milyon aldın. Vallahi Alman sunucusu güzelmiş. Keşke bize de böyle bir sunucu denk gelseydi. Evet, çok iyi. Evet, benimkine geçelim o zaman. Benim külüstre. Bende Audi var arkadaşlar. Body kit'i falan var işte. Ee, çok da bir olayı yok. Vallahi o sunucudan bu kadarı çıktı. Benim harcadığım miktar sıfır T L. Bu kadar. Evet, son olarak Eymen'inkine geldik. Eymen en güzel sunucudaydı ama bakalım bize ne sunmuş. Şöyle açalım.
Oho, çok iyi. F iki ve Red Bull çizimli. Kaç milyon aldın? kırk iki milyona satın almış. Güzel. Vallahi en gariban benim. Zaten İngiliz serverı çok iyiydi. Almanya sunucusu da iyiymiş. Ben yine üzüldüm ya. Ben yine kaybettim. Ben buradan çıkıyorum. Çünkü ikisi arasında kapışacaklar. Adil olması için Discord'da oylama yapacağım. En çok puan alan kazanacak. Zaten videonun sonunda final sonucunu görürsünüz arkadaşlar. O zaman izle teşekkür ederim. İkinize de teşekkür ederim geldiğiniz için. Eymen ben Nusret'e. Çıkmadan önce beğeni atarsanız güzel olur.